Öncelikle güzel bir Kırıkkale sabahından herkese günaydın demek istiyorum. Bugün burada çok önemli bir organizasyona bizim ilimiz ev sahipliği yapıyor. Malumunuz olduğu üzere geçen sene de çok önemli bir organizasyona ev sahipliği yaptı. Geçen sene Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Kupası'ndan sonraki en önemli yarışlardan bir tanesi Kırıkkale'de oldu. Kırıkkale ili olarak biz bunu layıkıyla yaptığımız için, bu sadece biz söylemiyoruz, bütün sporcu arkadaşlarımız ve takımlar yarışmalar sırasında ve yarışmalardan sonra bize geri dönüş yaptılar ve bu işi çok iyi başardınız, çok iyi oldu, memnuniyetimiz çok yüksek. Gittiğimiz yerde de bundan bahsedeceğiz dediler. Ve bunun bir üst basamağı olan UCI'nin organize ettiği, Uluslararası Bisiklet Birliği'nin organize ettiği uluslararası bir yarışa ve olimpik pedalların yarışacağı bir yarışa da ilimiz ev sahipliği yapacak. Geçen seneden farklı olarak bu sene bu takımlar 6 tane yabancı, milli olarak ülkemizdeki takımlardan bir tanesi de Kırıkkale takımı da bu organizasyonun içerisinde. Bütün yarışmacı ekiplere, sporculara, teknik heyetlerine ben başarılar diliyorum. Tabii bir il ne kadar büyük uluslararası organizasyonlar yapıyorsa aslında bu il o kadar da mütekamil, gelişen, kabiliyetli bir il demektir. Bizim ilimizde bunları başlattık ve aynı azimle, aynı kararlılıkla daha büyük organizasyonları yapma irademiz paydaşlarımızla beraber devam edecektir. Tabii şöyle olacak, çok güzel bir güzergah belirledik teknik heyetle beraber. Sadece yerel ekranlar, objektifler değil, sadece ulusal değil, uluslararası ekranlar da bu güzergahı gezecek ve görüntüler alacaklar. Kırıkkale'mizin doğal ve kültürel varlıklarını da burada yansıtmış olacağız. Bu da ilimiz için çok önemli bir şans olarak değerlendiriyorum ben.